Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün Arda ile Survivor oynuyoruz. Yanımda Arda, ses verebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Arda evimizi yapmış.
Evet.
Bir villa yapmış. Önümüze havuzu yapmış. Yani nasıl desem bizi taklaya almış yani. Gel Arda evimize. Arkadaşlarımızı bir dolaştıralım. Şimdi altından basamağımız da var. Açılsana lan.
Abi bunun için çok uğraştım. 7 gün aldı falan.
7 gün abi.
Evet ya.
7.
Evet.
7. Okey abi.
Abi mağaramız da var. Bayağı büyük. Her yerinde diamond falan çıkabiliyor ama diamond hiç bulmadık. Demir buldum ben.
Güzel abi, Survivor yani. Bu kadar şey yapman da normal değil. Yani ben olsam bunu 7 gün sürekli mi oynarım abi 7 günde?
Aynen abi. Her gün oynadım.
Süpersin abi. Ben bir madene gidiyorum. Şu kılıcı bırakalım abi.
Kazman var mı?
Var abi, demir var.
Tamam gel.
Bir de şey taş alalım. Acıkmayız zaten.
Abi ben bekliyorum seni.
Abi ben asansörden iniyorum.
Nasıl asansör?
Asansör işte abi. Buradayım, karşındayım direkt.
Direkt atladın herhalde aşağı.
Şu kapıyı ört de abi. Bizi taklaya almasınlar. Neredeyiz şimdi abi?
Gel, mağara burası. Çok aşağı gidiyoruz.
Ama güzel olmuş abi. Harbi ciddiyim, güzel olmuş.
Şu sağa gitme.
Niye abi?
Orada hiçbir şey yok bence. Bence gitme.
Ana ne güzel lan burası.
Altta daha güzel yer var. Abi geleceğim mi?
Sen altı dolaş abi. Ben buraları dolaşıyorum abi. Ana bu ne lan?
Ben sana gitme dedim. Orada inek var biliyor musun?
Ben göremedim abi. Boş ver şimdi yine abi, biz item bulalım. Hadi bakalım aşağı gelelim abi.
Hadi gel. Bu arada benim adım Minecraft'ta Titan TR.
Aynen abi, görüyorlar zaten abi.
Tamam. Şuraya hiç gitme bak benden demesi.
Niye abi, meşalem yok ne abi?
Hiçbir şey yok.
Ama karanlık abi, ben önüm göremiyorum. Taklaya gelirim burada ya.
Abi şuradan şeyleri kazmak istiyorsan kaz kömürleri. Ben şu tarafa dedim şu an.
Kömürde meşale yaparız abi de ben oraya çıkmam, azıcık böyle Süpermen olmam lazım yani.
Allah yarasa var. Yarasa gidiyor. Yarasa.
Nerede oğlum, ben niye göremiyorum?
Yarasa. Öldürdüm yarasayı.
Oğlum ben niye göremiyorum?
Çünkü sen oraya buraya.
Abi disconnect from server verdi, ne oluyor?
Abi bir daha gel.
Abi. Abi neredesin abi?
Tamam. Geliyorum.
Abi ismini gördüm de.
Gel kanka buraya gel buraya.
Sen şimdi sen de disqualify çıkma amcaoğlu.
Psikolojiye mi açık değil.
Büyük. Abi ben yarasayı göremedim, sonra böyle açmayalım abi, kılıcımız yok şu anda yanımızda.
Kanka açalım bir bakalım. Kanka benim var. Açtım bile.
Oğlum bak zombi falan olur buralarda yani, taklaya geliriz ya.
Tamam var zaten. Ama bende demir kılıç var sonra.
Abi ben bu merdivene bir gıcık oldum yani. Amcaoğlu bana dalarlarsa ben vallahi taklaya alırım.
Burada bir şey yok.
Nasıl yok abi, sen bizi boş boş dolaştırıyorsun ya.
Kanka lava olduğu yere götüreyim mi seni?
Götür amcaoğlu.
Aa, ne yapıyorsun lan? Küçücük pire. Lan? Konuşma.
Abi gelsene.
Neredesin amcaoğlu? Elmas buldum, şaka yaptım. Cereni bak, Allah bismillah. Arkadaşlar biz eve gitmemiz lazım. 2 dakika, ben o yüzden bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar başlattık, evimize de geldik de oyun bir kastı böyle. Herhalde videoyu başlattım. Niye de ne oluyor amcaoğlu?
Evet. Aynen.
Hem. Amcaoğlu bunlar bizim vallahi şimdi ağzımdan küfür çıkacak daha. Yatıyor amcaoğlu.
Şuradan ben oltama bassam mı ki de?
Amcaoğlu. Aha olta.
Kanka ver şunu.
Aha.
Kanka ver dedim sana.
Ya kanka küserim bak.
Elle vuruyorum salak. Oha!
Tamam dur veriyorum.
Ha? Ha?
Veriyorum vurma.
He, oğlum bir şey yapma.
Oğlum el lazım ettin yani. Abi Survivor'ı kapat ya.
Yapılır Dur tamam abi.
Taklayı aldın zaten.
Kanka ben şey olta balık tutacağım. İstiyorsan sana da olta yapabilirim de.
Yapacaksın abi.
Bir tane şey lazım kanka. Yay. Ay bir tane yay demişim. Bak şundan gerekiyor.
İp ya ip işte.
İp yani ip. Sana da olta yapacak.
Git dışarı örümcek kes ya.
Aa dur. 3 tane çubuk var. Hayır 3 tane çubuk var.
Ha, var burada.
Nerede var?
<clears throat> Arkadaşlar kardeşimiz var da.
At çabuk at.
Azıcık ses yapabiliyor kardeşimiz.
Kanka dur yapıyorum hemen.
<clears throat> Tamam ben bekliyorum seni. Videoyu da durduruyorum.
Olta yaptım kanka.
Olta yaptın mı? At amcaoğlu.
Atıyorum. Kanka dışarıda şimdi balık tutalım. Çok güzel balık tutuluyor.
Biliyorum abi, balık nasıl tuttun biliyorsun herhalde. Aşağı böyle.
Kanka havuzu tutma havuzu. Ben şurada tutuyorum.
Aşağı gelince biliyorsun.
Ay suya düştüm.
Amcaoğlu.
Kanka bak.
Böyle aşağı gelince çekiyorum biliyorsun değil mi?
Evet.
Aferin.
Kanka böyle baloncuk diye bir şeyler gelirse, kanka baloncuk diye bir şeyler gelirse hemen çekmen lazım.
Abi buraya ne yaptın? Biliyorum abi balık.
Aynen balık.
Abi buralarda balık var mı?
Aa bana geliyor. Çektim abi geldi. Çok güzel geldi vallahi da.
Amcaoğlu bana da gelin azıcık, ayıp olmuyor mu şimdi? Yani biz burada açız yani, sizi tutmaya geldik bak. Benim
Kanka sabah oluyor.
oldu herhalde ya. Ha geldi. Gel. Uf, kırmızı geldi amcaoğlu ya.
Kırmızı mı geldi?
Neymiş adı?
Paylanço balığıdır.
Somon.
Paylanço balığıdır.
Salman diyor, bilmiyorum. Salman mı? Salman mı?
Bilmiyorum. Kırmızılar ben...
Hadi bana gel.
Allah! Uf!
Yine mavi geldi.
Ne geldi kanka?
Bana da mavi geldi.
Bana da iki tane mavi geldi.
Bu arada gribim, kusura bakmayın. Burnumu çektim videoda.
Hadi abi, sizi mi bekleyeceğiz?
Kanka sabırlı olmak en önemli şey, olta tutmakta. Yani balık tutmakta.
İşte sıkıcı o yani, sıkıcı o.
Aynen.
İşi orada sıkıcı yani.
Aa, sana geliyor.
Ha gel oğlum. Lan bu ne ya? Deri pantolon geldi ya.
Pantolon mu? Oha, nasıl geldi?
Abi bana artı basılmış şey geldi ya bir kere.
Oha güzel.
Bana gelsen ona niye gidiyor?
Ya o pantolon bana ver ya.
Oğlum deri pantolon ne yapacaksın onu ya?
Kanka birisini satarız, para kazanırız. Aslında Minecraft'ta para satmak diye bir şey yok da neyse.
Hadi abi be.
Geldi sana.
Hay, sana geliyormuş o.
Ay bana her.
<clears throat>
Kanka hep kuzenimiz kapıya vuruyor. Kapıda kilitli yani, onun için kusura bakmayın. Ben de oltaya atmamışım, öyle bekliyorum.
Hadi abi. Gel küçük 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 küçük.
Geliyor mu sana?
Gel oğlum gel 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 gel.
Aa, bana geliyor mu? Allah gelmedi lan.
Oğlum boş boş çekiyorsun. Oğlum burada balık yok. Okyanusa gidelim ya.
Kanka köye gidelim mi?
Yolunu biliyor musun?
Evet var ki.
Dur geliyor galiba. Ya bu ne ya?
Bu çok güzel.
Şişko balık.
Bak gel köye gidiyoruz.
Neredesin?
Gel. Çok köy güzel bak. Şuradaki mağaraya girme. O mağaraya ben de bilmiyorum, hiç girmedim.
Abi orada düşseydim çok küfür ederdim ha.
Kanka köyü gördün mü?
Görmedim.
Ben gördüm.
Aa, ben de gördüm. Sen demir pantolonu orada buldum.
Hayır abi, kendim yaptım. Orada başka şeyler buldum. Demir falan, elma. Şu madencide o kadar buldum. Başka bir şey bulmadım. Bakalım bir daha var mı?
<clears throat> Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, iyi günler.
Evet arkadaşlar.
Yani demir şeyler yaptık. Görüşmek üzere.